Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yuksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
3 Ocak Cuma akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya'ya göç etmek isteyenler için önemli bir adım atıldı. Vize başvuruları artık internet üzerinden yapılacak. Almanya'da işsizlik oranı arttı. Almanya ve Fransa'dan Şam'a ziyaret gerçekleştirildi. Dışişleri Bakanları HTŞ ile resmi temas kurdu. Berlin'de polis karakolu yakınında patlama meydana geldi. 2 polis yaralandı. Hollanda'da seri katil olduğu düşünülen kişi yakalandı. Almanya'da yoğun kış şartları etkili oluyor. Kar, don ve buzlanma uyarısı yapıldı. Daha fazla başlık ve ayrıntı var. Başlıyoruz. Evet, Almanya'ya çalışmak, okumak ve aile birleşimi için gitmek isteyenlere iyi bir haberimiz var. Almanya 1 Ocak 2025 itibariyle Konsolosluk Hizmetleri Portalı adında yeni bir dijital platformunu kullanıma sundu. Bu platform Almanya'ya çalışmak, okumak veya aile birleşimi için gelmek isteyenlerin vize başvurularını tamamen online olarak yapabilmesini sağlıyor. Artık 167 farklı Alman vize ofisinde dünya çapında bu sistem kullanılabilecek. Hemen şöyle gösterelim portalın içeriğini de. Eskiden uzun süren ve kağıtlarla dolu olan süreç tamamen dijital hale getirildi. Platformda çalışmak, eğitim almak, staj yapmak veya aile birleşimi gibi 28 farklı vize türü için başvuru yapılabiliyor. Almanya'nın hedefi dünyanın dört bir yanından gelen yetenekli insanları daha kolay ve hızlı bir şekilde ülkeye çekmek. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, her yıl Almanya'da 400 binden fazla nitelikli iş gücü açığı olduğunu belirtti. Baerbock'a göre özellikle sağlık, teknoloji ve zanaat gibi sektörlerde çok fazla çalışana ihtiyaç var. Ancak uzun süren vize işlemleri ve karmaşık formlar birçok yetenekli insanın Almanya'ya gelmesini zorlaştırıyordu. Bu nedenle süreç modernize edildi ve dijital hale getirildi. Peki ne değişti? Başvurular artık tamamen online yapılacak. Postayla gönderim gibi zaman kaybettiren işlemler sona erecek. Randevu bekleme sürelerinin kısalması bekleniyor. Başvurular her ülkedeki Alman vize ofislerinden dijital olarak işleme alınacak.
Aileler, gruplar veya yetkilendirilmiş kişiler ileride toplu başvuru yapabilecek. Baerbock bu sistemi gerçek bir idari devrim olarak tanımladı ve bunun Almanya'nın dünyanın en modern göç yasalarından birini dijital çağa taşıdığını söyledi. Yeni sistem sayesinde Almanya hem ekonomisini güçlendirmeyi hem de uluslararası yetenekleri cezbetmeyi hedefliyor. Almanya'da işsizlik oranı 2024 yılında bir önceki yıla göre 0,3 puan artarak %6'ya yükseldi. Federal İş Ajansı bu artışın ekonomik durgunluktan kaynaklandığını belirtti. İşsiz sayısı 2024'te yıllık ortalama 178 bin kişi artarak 2,8 milyona yaklaştı. Kısa çalışma uygulaması da dikkat çekici şekilde arttı. 2023 yılında 241 bin olan kısa çalışma kapsamındaki çalışan sayısı 2024'te yaklaşık 320 bine ulaştı. Aralık ayında ise işsiz sayısı 33 bin kişi artarak 2,8 milyona çıktı. Bu dönemde işsizlikteki artışın mevsimsel etkilerle bağlantılı olduğu, inşaat gibi hava koşullarına bağlı sektörlerde faaliyetlerin azalması ve yıl sonu itibariyle birçok geçici sözleşmenin sona ermesiyle ilişkili olduğu açıklandı. Ayrıca iş gücüne talep de azaldı. Aralık ayında açık iş ilanlarının sayısı bir önceki yıla göre 59 bin azalarak 654 bine düştü. Kısa çalışma taleplerinde de yıl boyunca yükseliş görüldü. Aralık ayında 55 bin kişi için daha kısa çalışma başvurusu yapıldı. Şimdi peki nasıl oluyor da? Almanya hem işçiye ihtiyaç duyuyor hem de işsizlik artıyor. Şimdi Almanya'da işsizlik artıyor çünkü ekonomik durgunluk var ve bazı sektörlerde işlere ihtiyaç azaldı. Mesela mevsim şartları az önce açıklandığı gibi ama aynı zamanda Almanya nitelikli çalışanlara yani doktor, mühendis, zanaatkar gibi uzmanlık gerektiren alanlarda da işçiye ihtiyaç duyuyor. Çünkü bu alanlarda çalışacak insan yok. Yani işsiz kalanlar genelde düşük vasıflı kişiler ama aranan işler için uzman bulunamıyor. Çünkü uzmanlık diploma ya da ileri düzey eğitim gerektiren Almanya'da ihtiyaç var bu kişilere. Bu yüzden Almanya yurt dışından nitelikli göçmen çekmeye çalışıyor. Tabii bir de çalışmayı tercih etmeyenler var. 2024 yılında Hollanda kıyılarına ulaşan kaçak göçmen sayısı %58 oranında azalarak 66.317 oldu. Bu sayı 2023'te kaydedilen 157.651 ve 2022'de 105.105.131 göçmenle karşılaştırıldığında önemli bir düşüş gösterdi. Özellikle Tunus üzerinden yapılan göçlerde %80 oranında azalma olduğu bildirildi. 2024'te Refakatsiz gelen çocuk göçmen sayısı da düştü. Bu yıl 8.043 çocuk göçmen kayıt altına alınırken bu sayı 2023'te 18.820, 2022'de ise 14.044'tü. Göçmenlerin çıkışını engellemek için yapılan uluslararası işbirlikleri ve çeşitli önlemlerle Libya ve Tunus'tan yaklaşık 200 bin kişinin çıkışı durduruldu. UNICEF'e göre 2024'te Akdeniz'de hayatını kaybeden göçmenlerin sayısı 2200 olarak kaydedildi. Bu sayı 2023'teki 2300 ölümle karşılaştırıldığında bir miktar azalma gözleniyor. 2024'te Hollanda'ya gelen göçmenlerin büyük kısmı Bangladeş ve Suriye'den. Bangladeş'ten 13.779 kişi, Suriye'den 12.504 kişi var. Tunus'tan gelenlerin sayısı 7.677 olarak belirlendi. 2025'in ilk günlerinde Hollanda'ya 50 göçmen ulaştı. Bunlardan ikisi 31 Aralık'ta meydana gelen bir kazadan sağ kurtulanlar arasındaydı. Kurtulanlar arasında annesini kaybeden 8 yaşında bir çocuk da bulunuyor. Çocuğun kısa süre içinde Almanya'daki babasıyla bir araya geleceği bildirildi. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock ve Fransız mevkidaşı Barrot, Suriye'nin başkenti Şam'a sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu Avrupa Birliği'nin yeni Şam yönetimiyle Dışişleri Bakanları düzeyinde yaptıkları ilk temas oldu. Baerbock ve Barrot Şam ziyaretleri sırasında Esad rejiminin simgesi haline gelen Saydnaya cezaevine de gitti. Bu cezaevinin binlerce kişinin işkence gördüğü ve öldürüldüğü bir yer olduğu belirtiliyor. Baerbock ve Barrot, Heyet Tahrir Şam lideri, yani HTŞ lideri Ahmet Eşşara ile bir araya geldi ve Avrupa Birliği adına diyalog başlatmaya hedefliyorlar. Bu arada HTŞ lideriyle Alman bakanın selamlaşma anı Avrupa'da dikkat çekti çünkü tokalaşmadılar. Ziyaret Beşar Esad'ın devrilmesinden sadece 4 hafta sonra gerçekleşti. Baerbock ziyaret öncesinde yaptığı açıklamada Suriye halkını destekleme fırsatını kaçırmamaları gerektiğini vurguladı. Ancak yeni yönetimden intikam duygusuyla hareket etmemesini, seçimleri geciktirmemesini ve eğitimle adalet sisteminin İslamlaştırılmamasını talep etti. Fransız Bakan Barrot da Suriye'de istikrar ve tüm halkın çıkarına hizmet edecek bir geçiş sürecini desteklemek istediklerini belirtti. Bu ziyaret Suriye'de yeni bir dönemin başlangıcı olarak değerlendirildi. Ukrayna topraklarından geçen Rus doğal gazının Avrupa'ya taşınmasını sağlayan anlaşmayı yenilemediğini açıkladı. Bu gelişme Avrupa'nın enerji kaynakları üzerindeki tartışmaları yeniden alevlendirdi. Ukrayna'nın bu kararı ile birlikte Rus gazını Avrupa'ya ulaştıran ana boru hatlarından geriye yalnızca Türk Akım kaldı. Ancak uzmanlar Türk Akım hattının Avrupa'nın tüm gaz ihtiyacını karşılamaya yetmeyeceğini belirtiyor. Avrupa Birliği, Rusya-Ukrayna savaşının ardından Rus gazına bağımlılığını önemli ölçüde azalttı. Norveç, Amerika Birleşik Devletleri ve Katar gibi ülkelerden alınan sıvılaştırılmış doğal gazla tedarik sağlanıyor.
Bunun yanı sıra Avrupa Birliği enerji altyapısını çeşitlendirme ve yeni güzergahlar oluşturma çalışmalarına ağırlık verdi. Türk Akım hem Türkiye'ye hem de Bulgaristan, Macaristan ve Sırbistan gibi Avrupa ülkelerine gaz sağlamaya devam ediyor ancak hattın kapasitesi Avrupa'nın tamamını karşılamaya yeterli değil. Öte yandan alternatif yollar ve kaynaklar üzerinde çalışmalar sürüyor. Kış aylarında soğuk havanın etkisiyle enerji tüketiminin artacağı, bu durumun gaz rezervlerini zorlayabileceği belirtiliyor. Avrupa'da enerji güvenliği ve maliyetleri tartışılmaya devam ederken uzun vadeli çözümler için çeşitli enerji kaynaklarına yönelim önem kazanıyor. Almanya İçişleri Bakanlığı aşırı sağcı imparatorluk vatandaşları ve öz yönetimciler gruplarına mensup 189 kişinin arandığını açıkladı. Bu kişiler hakkında toplam 254 tutuklama kararı bulunuyor. Söz konusu gruplar Alman devletini tanımıyorlar ve ideolojik nedenlerle vergi ödemeyi veya idari cezaları reddediyorlar. Tutuklama emirlerinin 20'si politik şiddet suçlarına, 77'si ise tehdit ve sahtecilik gibi diğer siyasi suçlara dayanıyor. Geri kalan kararlarsa genel suçlar kapsamında. En az 20 kişinin yurt dışında olduğu, bazılarının ise yıllardır arandığı bildirildi. Polis Mart-Eylül 2024 arasında 93 kişiyi yakalamayı başardı. Bu grupların Alman İmparatorluğu'nu yeniden inşa etme gibi radikal hedefleri olduğu belirtiliyor. Evet, Berlin'in kuzeyinde bir polis karakolunun yakınında meydana gelen patlama sonucu iki polis memuru yaralandı. Olay dün akşam gerçekleşti, 20.20 gibi. Memurların rutin devriye görevini gerçekleştirdiği sırada yaşandı. Patlamada bir polis memuru yüzünden ve gözünden ciddi şekilde yaralandı. Diğer memursa patlamanın sesinden kaynaklı bir travma geçirdi. Her iki memur da hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis yetkilileri patlamanın nedeni hakkında henüz kesin bir bilgi paylaşmadı. İlk incelemelere göre ne olduğu belli olmayan bir nesne infilak etti. Alman Polis Sendikası Başkanı patlamanın bir saldırı olabileceği ihtimalinin yanı sıra memurların kendilerinin bir havai fişek ya da patlayıcıyla kazara yaralanmış olabileceğini de değerlendirdiklerini açıkladı. Polis patlamanın yaşandığı alanı güvenlik çemberine alarak ayrıntılı inceleme başlattı. Berlin Kriminal Polis Dairesi soruşturmaya devam ediyor. Hollanda'da Rotterdam sakinleri 12 günlük yoğun bir arama operasyonunun ardından derin bir nefes aldı. Çünkü polis 3 kişinin ölümüne neden olan silahlı saldırılardan sorumlu olduğu düşünülen 24 yaşındaki bir şüpheliyi tutukladı. Şüpheli bir apartmanın ikinci katında özel müdahale ekiplerince yakalandı. Tutuklama sırasında zanlının direndiği ve silahını atmaya çalıştığı bildirildi. Son günlerde yaşanan ve rastgele seçilen kurbanların hedef alındığı saldırılarda 3 kişi hayatını kaybetmişti. Şüphelinin motivasyonu henüz bilinmezken polis olay yerinde bir silah ele geçirdi. Zanlı yalnızca avukatıyla iletişim kurmasına izin verilen tam tecrit altında tutuluyor. Bölge sakinleri Yaşananlar karşısında dehşete kapıldıklarını ancak şüphelinin yakalanmasıyla da rahatladıklarını ifade etti. Saldırılar sırasında yaralanan 81 yaşındaki bir adamın yaşamını yitirmesiyle toplam ölüm sayısı 3'e yükseldi. Daha önce de 28 Aralık'ta 58 yaşındaki bir adam, ondan bir hafta önce ise 63 yaşındaki bir adam vurularak öldürülmüştü. Almanya genelinde kış koşulları etkisini arttırıyor. Kar yağışı, buzlanma ve don olayları birçok bölgede günlük hayatı zorlaştırıyor. Meteoroloji uzmanları hafta sonu kar ve don dalgasının daha da güçleneceğini belirterek dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Cumartesi günü özellikle kuzey ve orta bölgelerde yoğun kar yağışı bekleniyor. Yüksek kesimlerde kar kalınlığı yer yer 5 ila 10 santimetreye ulaşabilir. Güneyde ise karla karışık yağmurun akşam saatlerinde don olaylarına dönüşmesi bekleniyor. Pazar günü soğuk hava dalgası tüm ülkeyi saracak. Güneybatıda başlayan kar yağışı zamanla donarak buzlanmaya yol açacak. Yollarda kayganlık riski artarken özellikle de doğu bölgelerde 5 ila 10 santimetreye kadar kar birikebilir. Gece sıcaklıklar -10 dereceye kadar düşebilir. Evet, Avrupa'nın gündemi böyleydi. Tekrar görüşmek üzere. Hafta sonu yine Yuksel TV'de gelişmeleri takip edebilirsiniz. Pazartesi akşamı biz tekrar birlikte olacağız. Tekrar gelişmeleri aktarmak için karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yuksel TV Avrupa Haberleri bitti.